Türkiye'ye Eurofighter satışına ilişkin Almanya'dan olumlu sinyaller gelmeye devam ediyor. Son olarak Alman basını Merz hükümetinin sürece onay vermeye yakın olduğunu yazdı.
Alman basını yazdı. Türkiye'ye Eurofighter satışına yeşil ışık yakıldı. NATO zirvesinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in yaptığı görüşmenin ardından Berlin'de Eurofighter'lar için ilk resmi teması Başdanışman Akif Çağatay Kılıç gerçekleştirmişti. Olumlu gelişmelere Alman basınında yer alan haberler de katıldı. Handelsblatt gazetesi Türkiye Eurofighter ihracatına yakın ifadeleriyle koalisyon hükümetinin daha önce engellenen ihracata onay vermeye hazırlandığını yazdı. Frankfurter Rundschau gazetesi de ihracat anlaşması yakında tamamlanacak, Türkiye Eurofighter'a kavuşacak başlığını attı. Alman liderin Türkiye ortaklığını genişletmek için her şeyi yapacağız açıklamasına da haberde yer verildi. Türkiye'ye verilecek Eurofighter'ların Avrupa'nın savunması için kritik olduğunun da altını çizdi. Türkiye'ye Eurofighter satışına üretici firmaların da olumlu baktığı biliniyor. İngiltere'nin öncülük ettiği 40 adet jet satışına Almanya, İtalya ve İspanya'nın da onayı gerekiyor. Satışa şu ana kadar yalnızca Berlin onay vermedi. Yunanistan'da bu satışa karşı çıkarak Avrupa'da Türkiye aleyhine lobicilik yürütüyor.